Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Amasya Merzifon'da da kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Bugün cuma, hayırlı cumalarınız olsun arkadaşlar. Şöyle güzel bir börek yapalım. Bugün annem oruç. Akşam yemeğimizin yanına araya atıştırmalık börek yapacağım. Şöyle unumuz var, beş su bardağı. iki su bardağı da suyumuz var. Suyumuzu hemen ilave ettik. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Hemen bunu şöyle bir karıştıralım. Hemen şöyle sıyıralım kaşığımızda. Hamurumuz sadece tuz, su ve un. Maya da yok arkadaşlar. Çıtır çıtır böreklerimiz olacak. Maya kattık mı biraz yumuşak oluyor. Çıtırlığını kaybediyor ama bu sade suyla unla yoğurunca gerçekten acayip güzel böreklerimiz oluyor. Ezana çok ama ben yemeklerime başlamadan önce böreğimi yapıp hazırlamak istedim. Unumuzun geri kalanını hep döktük. Şimdi güzelce yoğuralım. Hamurumuz şöyle gayet güzel oldu. Toparladım. Şimdi bunu üzerine kapatıp bir on dakika dinlendirip ondan sonra yumaklarımı tutacağım. Hamurumuzu şöyle bir on dakika kadar beklettim. Hemen tenceremden alıp yoğurma kabından şimdi yumaklar haline getireceğim. Küçük küçük altına un serpiştirdim. Şöyle tekrar hamurumuzu bir daha toparlayalım. Şu biraz büyük oldu. Şu şekil mandalina büyüklüğünde yumaklarımız.
Yumaklarımı tuttum arkadaşlar. Şimdi şöyle küçük bezeler halinde açacağım. on beş tane yumağımız oldu. Küçük küçük tuttuk tepsimize göre. Yeterli bu kadar. Büyüttüğümüz hemen kenara alalım. İkinci hamurumuzda biraz un serpiştirip bunu da aynı büyüklükte açalım. Yeterli. Zaten kendiliğinden açılacak bu arkadaşlar. Bu kadar büyütmemiz yeterli. Hamurlarımın hepsini açtım arkadaşlar. Şöyle yağımızı da ısıttık. Tereyağı sıvı yağ karışımı her hamurumuzun üzerini kenarlarını güzelce yağlayalım. Birbirine yapışmasın. Şu kısımlarında hemen şu baştan başlayalım. Bunu da tam yirmi dakikaya yakın yağın içinde bekletecek. Hamurun kolay ve güzel açılması için. Şöyle hamurumun hepsini yağladım. Şimdi üzerini kapatıp bir yirmi dakika dinlendireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hamur matımı serdim. Şimdi yağlamış olduğum hamurlarımı tek tek alıp şöyle matımın üzerinde açacağım. Bakın nasıl kolay açılıyor. Bir de hamurlarımız küçük ya. Çok da büyütmeyeceğim. Hemen tepsimi kenara alayım. Buradan alacağım hamurlarımı. Elimin unu açılsın. Şimdi fırçamızla geri kalan yağımızdan şöyle üzerine serpiştirelim.
Tekrardan ikinci hamurumuzu şöyle elimizle biraz çekiştirip üzerine koyup tekrar üzerine doğru, büyüklükler hep aynı olsun. Şöyle sonra ikisini tutup şöyle ikisini de çekiştirelim kenarlarından. En sonkinde zaten arkadaşlar hamurlarımızın hepsini koyunca kenarını çekme işlemini büyüterek, şimdi kenarlarının kalın olduğuna bakmayın. Tekrardan yağımızı, on beş hamurumuz vardı yumağımız. sekiz tanesini altına yapacağım. Geri kalanı üstüne, ortasına peynirimizi koyacağım. Hamurumuz elastik bir hamur oluyor zaten. Şöyle hemen çekiştirelim elimizde hiç açmadan. Ondan sonra kenarlarını tutarak çekiştirelim. Şöyle. Hiç yırtılması yok. Gayet güzel. Hamurlarımızın hepsini bu şekilde açalım arkadaşlar. Ara katlarımıza da yağımızı çok az bir şekilde, zaten hamurumuz yağlı bir hamur, yeterli. Şimdi arkadaşlar sekiz tane hamurumuzu açtık, üst üste koyduk. Şöyle peynirimiz var. Peynirimizi tam ortasına koyalım. Gayet güzel oldu, yeterli. Tekrardan geri kalan hamurlarımızı bunun üzerine açarak koyacağım. Peynirlerimizin üzerinde hamurumuzla çekiştirerek kapatalım. Geri kalan yedi tane hamurumuzu da bunun üzerine ekleyecek. Bakın arkadaşlar ne güzel açılıyor. Hiç uğraştırmadan dakikalar içinde.
Elimize kenarlarını çekiştirelim. Şimdi hamurlarımın hepsini yaptım arkadaşlar. Şöyle kenarının kalın olan yerlerinden yuvarlakça kesip tepsime göre bunu da katmer şeklinde yapıyor. Çok güzel oluyor. Bunu hemen şu kenara alın. Hamur tepsimize. Şimdi arkadaşlar açmış olduğumuz hamurumuzu şu kenarlarından şu şekil içine bükerek biraz küçültecek. Çünkü tepsimiz tepsimizden büyük oldu. Evet arkadaşlar, hamurum tepsime bayağı büyük geldi kenarlarını bükmeme rağmen. Ben de tamamen toparladım. Şimdi ters tarafını çevirdim. Tepsimin içinde açacağım hamurumu. Büyüklüğünü tepsime göre açacağım. Şimdi yavaş yavaş şöyle açalım. Tepsimizin boyutunu açtık. Geri kalan yağımı, şimdi kalan yağımı üzerine süreceğim. Yumurta falan sürmeyecek. Sadece yağ ile yüzünü sürüp ondan sonra fırınımıza göndereceğim. <laughs> Arkadaşlar tepsiden tepsiye boşalttım. Gerçi beyaz tepsime boşalttım. Bu tepsimin görseli daha güzel oluyor. Siyahtan aldım, beyaza boşalttım. Şöyle geri kalan yağımız da fazla değil. İsraf olmasın. Üzerine sürelim. Güzelce çıtır çıtır böreklerimiz elde olsun. Fırınım yüz doksan derecede şu an ısındı. Hemen fırınıma gönderiyorum. Hatta şöyle bir dilim şeklinde yapayım ki arkadaşlar kesilmesi kolay olsun. Şeyimize göndermeden, fırınımıza göndermeden dilim araları belli olsun. Tekrardan şeyden sonra kesecek biz bunu. Tamamen sonuna kadar kesmiyorum. Sadece yerini belirtiyorum. Şöyle hemen gönderelim. Şöyle böreğimiz pişti arkadaşlar. Çıtırlığını göstereyim size. Baklava hamuru gibi oldu.
Hemen şöyle böreğimizin güzelliğini göstereyim arkadaşlar. Bir de şuradan şöyle çıtır çıtır sesi duyuyorsunuz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.